Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size soru çözümü için uygulamış olduğum programı anlatacağım. Öncelikle nasıl çalışıyoruz? Kaygıdan uzak, kendinden emin çalışıyoruz. Yine dersleri, yerleri çok fazla değişmedi. Eski dille soru çözümüne başlamışım. Öğleden sonra eğitim denemesi yapmışım kendime. Denemeleri arkadaşlar, yapacağınız denemeleri normal deneme saatinde yapmaya çalışın. Mesela ben eğitim denemesini eğitim sınavı hangi saatte oluyorsa o saatte çözüyordum. Daha sonra onun kontrolünü yapıyordum. Ondan sonra ÖYT'den soru çözüyordum. Soru çözümlerini daha önce de bahsettiğim gibi öyle hemencecik çözmek yok. Soruları çözüyoruz. Bizim ilgilendiren en önemli kısım çözümleri. Çözümlerin hepsini okumaya gayret edin arkadaşlar. Ben en çok vaktimi çözümlerde harcıyordum. Bu soru çözüm yönteminde nasıl çalışıyoruz? Soruları çözüyoruz. Yanlışımız hangi konudaysa dönüp o konuyu okuyoruz. Nerede yanlış yapmışım? Neden yanlış yapmışım? Başka bu konu hakkında nerelerden soru gelir? Bunları dikkat alarak tekrar o konuyu okuyoruz ve soruya daha dikkatli bakıyoruz. Yanlışlarımızı deneme defterlerimize yazıyoruz. Yazar eser defterlerimize yazıyoruz. Ben bu defterleri hem alanda hem eğitim bilimlerinde hem de genel kültür, genel yetenekte oluşturmuştum. Eğitimde bir tane defterim vardı. Tarih, coğrafya ve vatandaşlık ayrı ayrıydı. Vatandaşlığı kitabın üzerine not almıştım. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuna dikkat ettim bir de alan eğitiminde mesela alan eğitimi olduğu gün ölçme koymuşum. Burada alan eğitimi çok sözel bir ders olduğu için, ölçme de sayısal bir ders olduğu için bunları birleştirmeye çalışmışım ki beynim çok fazla çaba harcamasın bu noktada, öğrenmem daha kolay olsun diye böyle bir yol izlemişim. Salı günü halk ve tarih, çarşamba günü eski Türk ve gelişim, perşembe günü yeni Türk, program, sınıf ve materyal tasarımı bir günde çözüyordum. Her dersten bir iki tane test çözseniz yeterli diye düşünüyorum arkadaşlar. Zaten soru olarak her dersten 5'er tane soru geliyor. Bir güne halletseniz yeterli diye düşünüyorum. Alan eğitimi ve ölçme cuma günü, cumartesi günü genel kültür, genel yetenek denemesi yapmışım saatinde. Daha sonra rehberlik çalışmışım. Pazar günü de vatandaşlık, coğrafya öğrenme şeklinde çalışmışım.
Arkadaşlar alan denemelerini haftada bir veya iki olacak şekilde başlamıştım. Daha sonra sınava yakın bir zamanda alan denemelerini her gün yapmaya başladım. Pazartesi mesela bir alan denemesi yapıp onu analiz edip daha sonra pazartesi günkü programı uygulamaya başlıyordum. Ve yatmadan önce de mutlaka gazel şerhi okuyordum. Veya o günkü çalıştığım konuda neler varsa, yanlış defterime, deneme defterlerime neyi kaydettiysem onu okumaya çalışıyordum ki akılda kalması daha kolay olsun. Uygulamış olduğum program bu şekilde arkadaşlar. Sizin aklınıza takılan bir soru varsa videonun altına yorum olarak yapabilirsiniz. Veya herhangi bir konuda video çekmemi istiyorsanız yorum olarak yapabilirsiniz. Görüşmek üzere, kolay gelsin.